Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok küçük bir alışveriş yaptım ve bu alışverişimi sizinle paylaşmak istedim. İlk önce arka planımı böyle derlemek istedim. Aldığım şeyler bunlar. En küçüğünden başlayalım ilk önce. Şöyle bir gördüğünüz üzere küçük bir kap. Bununla lip gloss veya lip balm yapmaya çalışmak istiyorum. Sizinle videoda da paylaşmak istiyorum. Onun için aldım. Şöyle bunu şöyle koyalım. Burada <laughs> hiç canlatmak istemiyorum. Yarım saat uğraştım çünkü. Yüz yıkama köpüğü. Zaten bunu hepiniz biliyorsunuzdur. Şöyle yakınlaştırayım. Şu da düştü. Şöyle. Sıkmaya korkuyorum arkadaşlar. Sıkamam. Odaklasın ama kamera. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Gördüğünüz gibi böyle. Ay canlattım, şimdi nasıl koyacağım? Böyle lütfen dur. Heh. Durdu. İkinci olarak ise Nivea'nın bir tane lip balm diyebilir miyiz buna? Hayır, bence iyileştirici dudak bakım kremi diyebiliriz. Çünkü dudaklarım çok çatlıyor. Geçen gün yara olmuştu. Bunu onun için aldım. Çünkü kalmamıştı. Bundan daha doğrusu almadım. Renkli almıştım. Küçük küçük onlar. İkinci olarak Yaşar Kemal'in Filler Sultanı ve Kırmızı Karınca. Bu kitabı birazcık daha şöyle göstermek istiyorum. Filler Sultanı ve Kırmızı Karınca kitabını aldım. Şöyle koyalım. Bunu şöyle koyabiliriz bence. Şöyle arka planımız bozulmasın. Neyse, onu ben düzelteceğim. İkinci olarak da Stranger Things'in seri kitabını aldım. Ay kitabı derken defter, affedersiniz. Şöyle açıp göstereyim. Şöyle içi böyle, keşke çizgili olsaydı daha rahat yazabilirdim. Burada da lastiği var. Şöyle lastiği var. Dediğim gibi iki tane de tişört aldım. Hemen şimdi koyacağım. Hemen geliyorum arkadaşlar. Bir tane de şöyle bir çorap aldım. İki tane de dediğim gibi tişört. Dediğim gibi çok küçük bir alışveriş yaptık. Çünkü hiçbir şey yoktu neredeyse. Ve zaten küçük bir alana gittik. Yani AVM falan değil. Fiyatlarını söyleyeyim. Bu 30 TL. 15 TL. Bunun setiyle aldım. 25 TL'ydi. Seti var bunun. Hatta göstereyim.
İçine koyduğum için biraz kötü durduğu için göstermek istemedim. Şöyle. Şunları da hatta şuraya koyabiliriz bence. Dolu dursun. 25 TL. Bu defter ne kadar hak etti ve hak etmediğini bilmesem de 20 TL. Kitabım 20 TL. <clears throat> Çorabımı Penti'den almıştım. Bu da bu 9-10 TL'ydi. 10 TL. İki tane tişört aldım. Tanesi 70 TL'ydi. Yani alışverişim 200 TL'lik bir alışveriş oldu. Kuklam zaten vardı. Çok tatlı olduğunu düşündüğüm bir kuklam. Şöyle kapak fotoğrafımızı da yapalım. Şöyle. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimlerinizi isterseniz açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay. Sizi seviyorum. Bay bay.